Herkese selam arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlere nasıl manhunt yapılır onu göstereceğim direktmen. Bunun için ilk önce yazılımdan plugin yüklemek için Bukkit olarak açıyoruz serverimize. Ondan sonra oynayacağımız sürüm seçiyoruz. Eklendikten sonra buraya eklentiler kısmı geliyor. Eklentiler kısmından iki tane plugin indireceğiz. Birincisi Compass Tracker. Bunu indireceksiniz. İkincisi de Dream yazıyoruz. Buradan Dream Manhunt indiriyoruz. Bu ikisini indirdik. Eğer premium hesabınız yoksa skin falan eklemek isterseniz ya skin restore ile indirebilirsiniz. Hepsini ekledikten sonra direkt server'a başlatıyoruz. Ben oyunda açacağım videoyu hemen. Evet, oyuna geldik. Şimdi yapmamız gereken Assassin'i kim seçelim? Assassin'i ben kendimi seçiyorum. Speedrun olarak da diğer hesabımı seçiyorum. Sonra kendime bir adet kompas veriyorum ki onu bulabileyim. Allah yazamıyorum. Kompas. Nerede olduğunu gösteriyor. 46 blok ötede. Dur bakalım, bulmaya çalışayım nerede olduğunu. Aa, burada. Gördüğünüz gibi bu kadar basittir. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.